Rebecca ile Gulia da nerede biliyor musun? Hayır. Ay hayır diyorum ya, filme dalmışım. Evet biliyorum, alışverişe çıktılar. Laguna'ya yeni şeyler alacaklar. Öyle mi? Neyse. Din dan dong, din don, din dan dong, din dan dong. Ben bakarım. Çıkırt. Çıkırt. Ya kimsiniz? Benim. Ne istediniz? Ben postacıyım. Yeni sizin postacınız. Kadın postacı mı olur? Oluyormuş demek ki. Her bir şey sorma bana, tamam mı? Tamam. Sana bir düğün davetiyesi var. Hatta arkadaşlarına. 5 kişi mi yaşıyorsunuz? Evet. Evet. Niye sordun? Al o zaman. Beşinci de davetiye. Tak. Allah Allah. Bu kim şimdi? Bilmem kimmiş. Kimmiş? Postacı. Davetiye getirdi. Bir dakika. Ay. Kenara kay biraz. Tamam. Okusana. Bu mutlu günümüzde... Aa, telefonum çalıyor. Ben bakacağım. Tamam. Kimmiş Ebi? Eski bir arkadaşım. Neyse, nerede kalmıştım? Baştan okuyorum. Bu mutlu günümüzde sizi de yanımızda görmekten gurur duyarız. Cici Ken. Olamaz. <laughs> Evleniyorlar. Eminim Spectra buna çok üzülecek. Hem de nasıl. Of, ne yapacağız? Bilemiyorum. Düğüne gideceğiz madem davetiye yollamış. Aynen. Hadi gidelim. Tamam. Düğünde. Düğüne gelmek iyi bir fikir miydi sence? Ya biz buradan geçiyorduk. Zorla getirdiniz işte buraya. Bilemiyorum.
Evet, nikahımız başlayacaktır. Nikah memuru gelmek üzere. Nikah memurunu bekleyelim. Nikah memurumuz geldi. Biraz kısa boylu biri. Hiç kimse bana kısa boylu diyemez, tamam mı? Şimdi başlayalım. Sonunda evleniyoruz. Evet. Sayın Cici Hanım. Ken Bey'le evlenmek istiyor musunuz? Evet. Son kararınız mı? Sonsuza kadar evet. Siz Ken Bey, Cici Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Sonsuza kadar evet. Evet, ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Gelin öpebilirsiniz. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Evet, herkese şimdi oyun oynamaya davet ediyorum. Evet. Evet, herkes oynasın. Şarkımız gelsin.
Gidiyorum şimdi elimde bir yürek. Sonuca nasıl geldik delicesine.
Uhu, güzel bir gün. Aynen. Kıskandırmak da iyi olacak Hulya. Aynen. Ya şu saçını çeksene bir. Özür dilerim öğretmenim. Abla ben niye kısa boyluyum? Üf, bunu mu dert ediyorsun? Cici, mutluluklar dilerim canım. Teşekkürler. Size 1 gram altın aldım. He. Uuu, iyiymiş, teşekkürler. Saçlarım jöleli jöleli jöleli.
Düştüğüm hallere
Evet. Bitti. Şimdi takı Takacağız. Evet, herkes yerine geçsin. Başlayalım. Siz geçin şöyle. Bir çık kadın. Aa! Oh, ah kafam, ah saçım. Ben de çok ayım. Ah, geline düşürdüler saçlarım nasıl iyi hayatım. Evet. Önce gelinin arkadaşları. <laughs> Çık. Az önce taktım. Çık. Mutluluklar çıkırt. Bu altın tenekesini mi takıyorsun? Bu benim babamın yadigarı, tamam mı? Sen bana altın şey diyemezsin. Al sana. Ah. Bir yere çıktığımızı unutmadım. Çık. Hani benden başka birini sevmezdin. <laughs> Evleniyorsun. Bir gün ben de evleneceğim ve Cici'den daha iyi birini bulacağım. Fotoğrafta çekilebilir miyiz hatıra? Tabii ki de. Çıkırt çıkırt çıkırt. Aa, o zaman aa! O zaman ben de, ben de, ben de, ben de. Çıkırt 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 çıkırt. Ay. Çıkırt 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 çıkırt. Altın niye bu kadar ses çıkarıyor? Bilmiyorum artık. Çıkırt çıkırt. Ah, bana fotoğrafı gerek yoktu. Çektiler bir kere canım. Ay, saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. Hadi gel buraya, takı takmaya geldin, şarkı söylemeye değil. Ay annesi, ay arkadaşının kuzusu. İyi misin hayatım? Bir ara bir başım döndü. Ama iyiyim. Şu kadının kokusundandır. Ay baksana. Ucuz parfüm kokusu. Al bakayım, çıkırt çıkırt taktım altınları. Çekin fotoğrafımızı şöyle. Ah. Çıkırt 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 çıkırt. Oh vallahi teşekkürler. Bir de beni tek çekin yavrum. Çıkırt çıkırt çıkırt. Ay. Aa, merhaba. Çıkırt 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 çıkırt. Aa, çekmeyin. Saçım çok kötü çık. Aa, aa. Ne oluyor benim sesime ya? Çekmeyin. Hadi bir daha. Çık. Altınları bir daha takacağım. Çık. Alayım şuradan. Çık. Çıkırt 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 çıkırt. Evet geç. Aa. Ablamla gelmek isterdim ama ablamın ayrı bir hediyesi varmış. Çıkırt çıkırt. Evet çıkırt çıkırt.
Ay. Ay, ilkokul kızı gibi saçını örmüş yine iki tane. Çık çık. Ah, ah canım yaktı. Çıktığımız günde sen benim üzerime kahve dökmüştün. Sonra canın yandı diye sonra kendi üzerine de dökmüştün. Hatırlıyor musun kaynar kahveyi? Of, niye herkes çıktım diyor. Okuldaki herkese çıktım demiştim ya, sen de olsun demiştin. Düğün günü bunları söylemek zorunda mılar? Neyse sen boş ver. Çıkırt çıkırt. Bu ne biçim bir kamera sesi be? Dur bir de beni tek çek. Çıkırt çıkırt. Ay. Arkadaşım daha fazlasını takmak isterdim de bu aralar benim durum da böyle ya. Al bakayım. Uuu, yakışıklım yakışıklım. Niye benim sevgilime işte kocama öyle diyorsun? Sana ne? Çıkırt çıkırt. Evlendiniz mi ki? Aa, nikah geç mi kaldım? Vardın ya, sen salak mısın? Bilmiyorum. Ay şekerler, çok yakışıyorsunuz. Durun önce ben bir sizin fotoğrafınızı çekeyim. Çıkırt çıkırt. Altınlar da çekeyim bir de çıkırt çıkırt. Çıkırt çıkırt. Beni de bir çekin ayrı şöyle. Çıkırt çıkırt. Tamam. Evet, en son ben geldim çünkü sana altın hem altın çıkırt çıkırt bir sürü şey taktım. Şimdi sana bir de diplomanı veriyorum. Burada alkış. Evet. Evet. Diplomanı al güzelim. Teşekkür ederim öğretmenim. Ah, ah. Seni de öpeyim. Teşekkür ederim öğretmenim. Bir şey değil. Bir şey değil. İlk gün, ikinci günü daha bu okulunuzu nasıl işte beşinci günü nasıl evlendiniz ha? Ah, ben kocamla 60 yıl, ne 60 yıl, 60 ay nişanlı kalmıştım. Sizin gibi değildi. Siz hemen evlendiniz vallahi. İyi oldu. Neyse artık yeni arabasına binelim. Dırıt dırıt. Dırıt dırıt. Çıkırt. Hadi binelim hayatım. Gel. Hop, geldim bebeğim. Evimize hazırlanmaya. Evimize gitmeye hazırlanmayalım. Aa! Aa! Dırırırıt, dırırırıt. Ne? Kaza mı yaptılar? Olamaz. Ve bölümün sonu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve işte abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.